Peki bunun yaşamanın yolu ne? Ne yapmamız lazım? Bunun için neler yapılması gerektiğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. En başta zikir. Zikir ama Allah'ı zikir. Yani kelime-i tevhidin anlamını kavrayıp yaşama o anlayışla bakabilmek. Ve bunun gibi diğer zikirleri manasını anlayıp hissederek ve yaşayarak tekrar etmek gün içinde. Bundan sonra en önemlisi salat. Namaz değil. Hani o jimnastik gibi yatılıp kılınan namaz değil. Ezberlenir, tekrar edilen değil. Salat Allah'a yöneliştir. Allah'a yöneliş demek okuduğun ayetlerin manasını hissedip yaşamak demek. Salat, kendi var olmayan, var sandığın benliğinden, varlığının her zerresinde tasarruf eden Rabbine miraçtır. Bu şekilde eda edilen salat sizi Rabbinize yaklaştırır. Ve bunu da günlük kılınan namazların ötesinde gece yalnız bir odada bütün samimiyetinizle hissederek Allah'a yönelişinizle ve O'nun varlığında kendinizin yokluğunu hissedişle yaşayabilirsiniz. Eğer geceleri Rabbinize yaklaşabilirseniz, miracı hissedebilirseniz, gündüz salatlarınız da daha hakkıyla eda edilmiş olur. Oruç, çok önemli. Çünkü sizdeki bu beden olmadığınız hissiyatını güçlendirir ve beden üzerinde bir ölçüde tasarruf edebildiğiniz size yaşatır. Dolayısıyla bunlar en başta yapılması zorunlu olan ibadetlerdir veya çalışmalar.